Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar. Yepyeni bir sezonun tekrardan ilk videosuyla selamlıyorum hepinizi. Bu sezon umarım hepimiz için çok daha güzel bir sezon olacağını, olmasını umut ediyorum. Birlikte Royal Pass'ı yüz level yapacağız. Her sezon başı olduğu gibi bu sezon başı da Royale Pass çekilişleriyle geldim size. Videonun akışında Royale Pass çekilişin şartlarından da nasıl katılacağınızdan da bahsedeceğim. Önce şu R P'ye bir bakalım neler varmış. Sezonun sonunda bizim elimizde ne var kar olarak onlara bakalım. yüz level yapalım. O esnada çekilişten de bahsedelim ve güzel bir şekilde bu videomuzu da sonlandıralım diyorum ve hadi bakalım. Şimdi ilk etapta daha Royal Pass'a basmadan önce ben şurada kendi kafamın üzerinde bir ışık görüyorum. Neden? Çünkü bana on birin S on bir As ünvanı da onuncu sezon As vardı. S on bir As ünvanı da aldım. Çünkü bu sezonda arkadaşlar As olarak bitirdim. O yüzden bunları tabii ki de o kadar emek verdik. Öncelikle kullanmaya başlayalım diyorum. Şöylesin. Şöyle hemen şuradan geri geldiğimde arkadaşlar Royal Pass'a bastığımda öncelikle tanıtım...
Nope.
Lan niye tanıtım videosunu vermiyorsun? Daha izlemedim ben. Onu bir izleyeyim. Tamam. Ver bakalım neymiş. Catwoman. Hatırlıyor musunuz? Kaç ay önce bir level Royal Pass ve on iki Royal Pass'ta bunu göstermiştim. Daha on birinci sezonun başıydı. Doğru çıktı. O yüzden bir tane. Şu anda çok mutlu ve onurlu, gururlu hissediyorum. Çünkü biz bunu zaten görmüştük. Catwoman'ı ve diğerini arkadaşlar. Free altı yüz U C her zamanki gibi var. Buralarda bunlar geri mi gelmiş bilmiyorum. Ara ödüllere hiç bakmadım. Hep birlikte bakacağız. yüz level yaparken umarım elimdeki U C bana yeter. Yetmezse eğer ekleme yapacağım. Hemen şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Burada da bir ışık yanıyor. Şu ışıklarımızı kapattıralım. Çok güzel. Bu görevlerden puan alalım. Ee, buradan ödülleri almayalım zaten. Ee, burada ilk level, ilk önce pas yükselt diyelim. Tabii ki de doğal olarak. Ve bin sekiz yüzlükten şöyle bir tane hızlı bir şekilde açalım bakalım. Ve Elite Royale Pass satın alındı. yirmi altı levele kadar da çıktık. Anam ne kadar güzel animasyonlar yapmışlar. Bu geçen sezon da bu ayda böyleydi değil mi animasyonlar? Şimdi buraya kadar bana ne ödüller verdiğine inanın ki bakmadım. Yabancı muhafız seti tırt bence. Çok güzel bir süsleme. Güzel bir kask. O kaska benzer bir şey daha önce var mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum dostlar? Bilmiyorum. R P puan kartımız var. beş levelde. Buradan alacağız ve otuz bire kadar yükseleceğiz. otuz bire geldiğinde ise burada bize efsanevi bir Toros skin'i. Ama yeni gelen zaten Toros o kadar efsane ki bence skin kullanmaya bile gerek yok. Buradan, e, bir şeyler gelmiş mi? Gelmemiş. Sürpriz neymiş? Evet, kaça kadar geldik arkadaşlar? Şöyle bir bakalım hemen. otuz bir levele kadar geldik değil mi? Şimdi ben bunu U C ile abi şöyle bir fullleyeyim. Rütbe al diyeyim. Kaç rütbe alabiliyorum?
Uf. Gidiyor U C'ler, vallahi da billahi da gidiyor gönlümün efendisi U C'ler gidiyor ya. Ama artık ne yapalım, mecburuz. Ne ödüller gelmiş onlara da bakacağız. Şöyle bir altmış dört rütbeyi şöyle bir önden ben bir alayım. Ver oğlum bakalım kaç ettik. doksan beş levele kadar dostlar şu anda yükseldik. Oyun içerisinden bize bayağı bir U C gelecek. O da benim burada çok işime yarayacak diyerek hepsini al diyorum ve bayağı bir şey göreceğiz bu kez. Güzel bir uçak kaplaması geldi. Kızıl bakire seti mi? Neyse neyse tamam, şey yapmamak lazım fazla. Bizon oldukça güzel diye düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz nedir? Lütfen yorumlarda en hoşun, Royal Pass'taki en hoşunuza giden şeyi belirtmeyi unutmayın. Birlikte tartışalım. Bildiğiniz gibi bu gibi güncelleme ve sezon videolarında yorumlarda tar- sizlerle tartışmak gerçekten oldukça hoşuma gidiyor. E madem hazırda yorumlara inmişken bir tane de like atarsınız arkadaşlar. Benim ne kadar işe yaradığımı biliyorsunuz, işime yaradığını biliyorsunuz zaten. İzlerken eğleniyorsunuz, hoşunuza gidiyorsa falan atın ama öyle değilse atmayın. Canınız sağ olsun. Çok teşekkür ederim şimdiden atanlara da atmayanlara da diyorum ve biz onu da geçiyorum. Buradan bana bayağı bir U C geldi. Ayrıca farklı şeyler de gelmiş. Bunlara daha bakmayalım bile. Bakacağız ama. Kalmış benim dört yüz U C'm, değil mi? dört yüz U C'm kalmış ve ben arkadaşlar şu anda doksan beş levelim. dört level daha atlayacağım. Ve benim doksan dokuz levelde kaldım. Hadi be, burada da kalmazsın ya. Ve doksan dokuz levelde kaldım ben. Tamam, buradan bir şeyler ver bana. Bir level verin bana bir yerden. Oğlum herhangi bir yerden şu el altından. Sayın pubg Mobile yetkilileri, el altından yok mu ya bir levelimiz? Şaka mı abi bu? Gerçekten kırk U C yüklemek için bu videoyu sonlandırmak istemiyorum. Yani yedi tane sezon iki görev kartım var. Tamam, videoyu sonlandırmama gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir tane sizler için zor bir görev yapayım ki şey olmasın. Klasik ma- maçta bunu her başta yapıyorum ya. Tamam, Miramar'ı oynamıyorum ben zaten. Buradan ben bir level alayım ve yüz levele ulaşıyoruz. Alkışlıyorum. Şimdi bak burada seçimleri falan bilmiyorum. Bakacağım. Öküzmen mi, Catwoman mı? Öküzmen mi, Catwoman mı? Öküzmen mi, Catwoman mı? Diyorum. Bunların özel dansları falan var mı? Onları göremiyor muyuz ya? Özel dansları yok mu? O zaman ben tercihimi... Ya çok kararsız kaldım dostlar şu anda ben. Ben tercihimi arkadaşlar Öküzmen'den yapmak istiyorum. Catwoman yani ne kadar güzel olsa da onu almak istemiyorum. Aslında alabilirim, bilmiyorum, çok kararsızım ama keşke biraz daha detaylı bakabilseydik bunlara. Ben bunu alıyorum ya. Aldım. Aldım. Bunu aldım. Eski toprak setini arkadaşlar ve eski toprak maskesini aldım. Catwoman da alınabilirdi ama ne bileyim ya, o kadar da sanki şey gibi durmuyor. Yüz level setiymiş gibi durmuyor. Baksanıza bu daha çok böyle haşmetli duruyor. Haşmetli diyeyim bana bundan sonra. Vallahi arkadaşlar son halim bu. Vallahi öküzmene dönüştüm. Ben bir öküzmenim artık. Şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar.
Biz ne aldık Royal Pass'tan? Bizde şu anda ne var? Hemen şöyle bir bakalım. Çekilişimiz nasıl olacak arkadaşlar? Hemen sizlere bahsedeyim. Kanala abone olup videoya like atmanız tabii ki de zaten değişmeyecek bir gerçek. Nimo T V'den bizleri takip edip arkadaşlar Cuma günkü yayına gelmeniz gerekiyor. Cuma günü canlı yayında chatten seçim yapılarak Nimo T V'de çekiliş sistemi var arkadaşlar. O an chatte kim varsa bir tuşa basarak çekilişe katılıyorlar ve canlı yayında sistem onlardan otomatik olarak kazanan belirliyor. Cuma günü, bu cuma günü canlı yayında arkadaşlar üç tane Royale Pass çekilişimiz var. O yüzden şartlar sadece Nimo T V'den bizi takip etmek, aşağıda linkleri var. Kanala abone olup bu videoya like atmak. Bu kadar arkadaşlar. O kadar şunu takip et, bunu takip et, bir de evime gel ara sıra bana masaj yap falan, böyle şartlarım yok. Çünkü bazen görüyorum çok fazla şart sunuyorlar. Ya diyorum ki artık ya bir bana Royal Pass'tan ne gelmiş? Silahlar bölümüne geldim. M on altıya bir tane desen gelmiş. Şöyle bir abuk sabuk B O K'ye benzeyen bir tane M on altı deseni gelmiş. Kar doksan sekiz deseni oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Hafif makinalı bölgesinde Bizon'un süper bir desene sahip olduğunu düşünüyorum. Tava olarak bize on ikinci sezonun müthişmel tavasını vermiş. Arabalara geldiğimizde arkadaşlar sedan olarak Toros'u, ama abi yeni Toros var yani arkadaşlar, değişti, o çok güzel zaten. Dans olarak ne verdin bana? Ne vereceksin bana? Ne vereyim abime? Hmm, güzel artistik bir hareket. Gel diyor, diyor öküzmen derler.
Bu öküzmen var ya, tam bir savaşçı amına.
<laughs> Arkadaşlar bu arada konusu geçmişken Ali Biçim'de Mesut Can Tomay'ın yanında bir Rıdvan abimiz var ya arkadaşlar. O benim çocukluktan beri birlikte büyüdüğüm birisi. Onunla birkaç video gelsin mi? Bunu da yorumlarda belirtin. Bu ne yapıyor? Bebek mi sallıyor? Bebek sallıyor galiba. Öyle bir görünüş var. Huu, güzel bir İtalyan dansı. Yani bence İtalyandır. Pek anlamam danslardan ama bence İtalyano. Tam buna bakınca İtalyano men diyorum. İtalyano men, öküzmen birleşti, böyle bir dans ortaya çıktı. Hemen aşağı indim arkadaşlar. Bir tane böyle kalbim senin esi yakışıyor mu sana böyle hareketler? Allah seni ne yapmasın. Püh! Yere git. Yere git, setlerin yüz karası ağzına tükürdüm. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Uçak desenimiz tabii ki de mevcut. Aşağı indiğimde paraşütlere baktığımda dostlarım ee, güzel bir Oo, çok güzel paraşüt ama ben Fenerbahçeliyim ya. Neyse bunu kullanırım. Zaten Allah başka dert vermesin. Yazmayın yorumlara başka. Ben de biliyorum Fenerbahçeli olmak şu anda çok büyük sıkıntı. Allah yardımcımız olsun diyerek bomba deseninin çok güzel olduğunu söylerim. Çok müthişmel bir desen gerçekten. Onun haricinde farklı set olarak neyimiz var inanın bilmiyorum, görmedim. Pek de öyle kurcalamak istemiyorum işte. Siz zaten biliyorsunuz. Kask deseninizi de giyelim. Ama üstüne bir şey giyelim ki tekrardan şey olsun. Üstüne tekrardan bu değil la, bunun kafası nerede bunun? Öküzmenin kafası nereye gitti? Öküzmenin kafasını verin bana. Öküzmenin kafası kayboldu. Öküzmen kafalığı nerede? Öküzmen kafalığı gitti ya.
Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Amanin bana bir tane daha ünvan geldi ve oha! Oha, süslememiz de var tabi, süsleme de takalım. Benim yepyeni bir ünvanım oldu şu anda. Ne bu? Şey, Royal Pass'ı sürekli artık yani yüz yaptığım için al dedi ağzına sıçayım. Nerede öküzsün dedi sana. Bir dedi Royal Pass diye bir şey getirdik, ağzına ettin ortalığın dedi oyun bize. Neyse dostlarım, Royal Pass'ı fullledik, birlikte iki üç sohbet ettik. Yorumlarda da en beğendiğiniz eşyalardan tartışalım diyorum. Birlikte konuşalım, yorumların hepsini bildiğiniz gibi okuyacağım. Buraya kadar izleyen tüm kardeşlerimin gözlerine sağlık diyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Cuma günü çekilişe hep her birinizi bekliyorum. Dediğim gibi Nimo T V'den takip etmeyi ve kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.